Bugün mesleki gelişimi ve kariyer yapma imkanı olmayan, kamu çalışanlarının elli dokuz yıldır kanayan yarası olan yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmamışsa, söz verildiği halde birinci dereceye gelen her kamu çalışanının üç bin altı yüz ek göstergeye erişimi sağlanmamışsa, görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları hala bir takvime bağlanmamışsa, bugün torpilin babası olan sözlü sınav kaldırılmamışsa, memur ve hizmetli olarak çalıştırılan öğretmenlerimiz hala sınıflarına ve öğrencilerine kavuşmamışsa, devlet memurlarının da bayram ikramiyesi alması sağlanmamışsa, kamu şeflerinin ek ödeme ve özel hizmet tazminatlarında herhangi bir artış olmamışsa, giyim yardımları, eş ve çocuk yardımları ülkenin gerçekliğinden kopmuşsa, bir gün önce işe başlayanları emekli edip bir gün sonra işe başlayanların emekli olması için on yedi yıl daha çalışmasına hiçbir itirazın yoksa kazandık diyemezsin kardeşim.
Hortum saltanatı yıkılır elbet. Talan saltanatı yıkılır elbet.